Evet canlar, takım olma sanatı iki ve artık eğitimi bitiriyoruz. İki günlük bir eğitimden sonra. Evet Emrecan, bu eğitimden aklında neler kaldı? Neyle ayrılıyorsun?
Bugün için bir değerlendirme yapacak olursam, kişisel istek ve taleplerimizin yaşadığımız ortam şartlarına da çok bağlı oldu.
Hı.
Buna göre çevreden, bölgeden, toplumsal şartlara göre bizim değiştirebileceğimizi öğrendim.
Hı. Hı hı.
Bugünlük bana kattıkları bunlar.
Bunlar. Teşekkür ediyorum. Çok güzel. Evet Erdoğan, bugün cebinde neyle ayrılıyorsun?
Mantıklı yetmiş beş olması çok iyi.
Hı.
Bugün yani elimizdekilerle mutlu olmamız gerektiğini, bazı şeyleri çok fazla zorlamanın bir anlamı olmadığını, bize mutluluk getirdiğini.
Hı. Peki, ne güzel. Evet. Hakan, iki günlük takım olma sanatı eğitiminden cebinde neyle ayrılıyorsun?
Özellikle bugün e, hani bir şeyleri e, herkes farklı açıdan baktı, farklı şeyler kattı. Hani bir şeyleri başarmak istiyorsak e, ya da daha güzel bir dünya yaratmak istiyorsak bunu tek başına yapmamız mümkün değil. Takım halinde herkes farklı yönden katkı sağlayarak e, bunu beraber yapmamız daha kolay ve daha imkanlı.
Hı. Hı. Olabilir.
E, bunu öğrendim.
Ne güzel, ne güzel. Teşekkür ederim. Evet Büşra.
Ee, isteklerimizin sınırsız olarak e, oluştuğu bir dünyada aslında hani e, bizim de bir yerden sonra mutsuz olacağımız, bütün isteklerimiz olduğu halde aslında e, mutluluğa yüzde yüz ulaşabileceğimiz e, durumların bazen oluşmayacağı, aslında mutluluğun hani bir süreç olduğu, süreç içerisinde süregelen bir şey olduğu, hedef olmadığı, e, bu şekilde.
Hı. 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 Güzel, ne güzel. Teşekkür ederim. Metehan?
Ee, öncelikle genel bir yorumlama yapmak istiyorum. Ee, takım olma koşulunda e, egoları bir kenara bırakıp e, başarmanın gerekli olduğunu düşünüyorum ve takımdaki bireylerle bir fikir alışverişi içerisinde sonuca ulaşmak gerektiğini düşünüyorum.
Güzel.
E, bugün ise e, insanların açgözlülüğü bir kenara bırakıp e, kurduğu hayallerde bir doyum noktasının sınırını iyi bilmesi gerekiyor.
Hı. Hı.
Ve o sınırda eğer mutlu olabiliyorsa bırakması gerekiyor artık. Daha fazlasını isteyerekten, çünkü bunun sonucu mutsuzluğa doğru gider.
Hı. Hı.
Bunları söyleyebilirim.
Güzel. Peki teşekkür ederim. Yusuf?
Ee, yani ben de işte hayallerimiz olsun, işte kuracağımız e, hayallerde filan daha geliştirmemiz gerektiğini, ondan sonra e, takım mesela siz bize toplu bir şekilde sordunuz neler olur, herkes bir şeyler kattı. Yani biz de hani böyle takım olarak e, bir ekip çalışması olduğunda her farklı beyne danışmak, her farklı beynin düşüncesini almak bizim açımızdan da farklı bir bakış olabilir, farklı bir düşünce olabilir.
Evet. Güzel.
Onun dışında işte aşağılama, eleştiri, işte duvar örme gibi Mahşer'in dört tatlısı da dördüncüsünü unuttum şu an.
Hmm.
<laughs> E, bunlara karşı e, hani neler yapabiliriz gibisinden şeylerden bahsettik, öğrendik.
Hmm. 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 Güzel. Güzel.
Öyle yani.
Savunmaya geçme dördüncüsü. <laughs> Evet.
Savunmaya geçme aynen.
Güzel. Güzel. Semih?
Küçük şeylerde mutlu olmayı bilme. En önemlisi zaten bu.
Hı.
İkincisi, e, arkadaşların dediğine de katılıyorum. E, takım olarak e, güzel işler başarılabileceğine inanma.
Hı.
E, şu an için bu kadar değil.
Ne güzel. Teşekkür ediyorum. Ahmet?
Ben de bugünkü eğitimde hani şöyle bir şey aktarabilirim. E, mutluluğu aslında elimizin altında olan imkanlarla e, yetinmemiz gerekerek hani mutlu olmamız gerekiyor. Her zaman işte şuna ulaşırsam daha mutlu olurum, işte buna ulaşmam gerekiyor diye uzaklaşmamak gerekiyor. E, dünkü eğitime, yani birinci eğitime bakacak olursak da takımla ilgili de hani kendi e, yine kalite birimimiz içerisinde yaptık ama hepimizin işte meslekleri aynı, pozisyonları aynı ama hep görüşleri farklı. O yüzden işte farklı takım arkadaşlarını dinlemek, onları işte e, değerlendirmek falan da bizim için de çok e, faydalı bir eğitim oldu.
Evet. Evet. Hı.
Teşekkür ederiz bu konu hakkında.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol canım. Gülcan?
Hayatımızın her döneminde bir takım halinde yaşıyoruz. Ailemizde, sosyal hayatımızda, iş hayatımızda. Takım halinde, takım ruhuyla hareket ederek mutlu olabileceğimizi düşünüyorum. Mutlu olmak ya da olmamak kişinin elinde.
Evet.
Tercih meselesi.
Evet.
Elimizdekilere şükredip yetinmeyi bilirsek eğer mutlu olabileceğimize inanıyorum. Tabii ki de egolarımız olacak, hayallerimiz olacak. Bunların peşinden koşacağız ama e, bunları yaparken e, zamanın akıp gittiğini unutmayarak mutlu ola ola yapmamız gerekiyor.
Hı, ne güzel söyledin. Ne güzel Gülcan. Teşekkür ediyorum. Sinan yazıyorsun diye düşünüyorum. Ben de bu esnada Ömral'a soruyorum. Evet Ömral. Bugün cebinde bu eğitimden neyle ayrılıyorsun?
Mutluluk sandığımız kadar uzak, <clears throat> uzak değil aslında. Yeter ki biz isteyelim.
Hı hı.
İnsanoğlu istediğinde yapamayacağı şey yoktur. Yani mutluluk da çok basit bir şey aslında.
Hı.
Yeter ki istesin, sonsuza kadar mutlu olabilir bence.
Evet, ne güzel, ne güzel. Evet. Bakayım. Mehmet ne oldu kameranı kapattın? İyi misin? Boğazım kötü diyordun. İnci, Meltem, Beste burada mısın? Aslı burada mısın? Sümeyra burada mısın?
Bakayım. Yazdın mı Sinan? Peki.